Aşağıdakilerden hangisi sadece memelilere aittir? İç döllenme yapmayı memeli olmayanlar da yapar. Alveol memelide, sütle besleme memelide, çekirdeksiz alyuvar memelide, kaslı diyafram memelide. Doğru seçenek A seçeneğidir. Şimdi böbreklerle boşaltım yapılır, akciğer solunumu yapılır, dört odacıklı kalp bulunuyor ve kıl varsa bu kesinlikle memelidir. Doğru seçenek E seçeneğidir. Bir canlının aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması onun sınıfını belirler? Hayvanlar alemi, omurga şubesi, memeli ya da başka bir şey sınıfı. Akciğer solunumu yapma kriter değildir. Böbrekte boşaltım değildir. Sinir sistemi hepsinde bulunur ama kaslı diyafram sadece memelilere aittir. Doğru seçenek. Canlının vücut sıcaklığının çevre sıcaklığına bağlı değişimi verilmiştir. Hangisi olamaz? Bu canlı sıcakkanlıdır. Sıcakkanlı ya kuştur ya da memelidir. Bizim bu grubumuza örnek sevgili kurbağa olamaz, kaplumbağa olamaz. Yani doğru seçenek D seçeneğidir. Virüslerle ilgili hangisi yanlıştır? Protein sentezi yapamazlar. Hücresel yapısı yok. Nükleoprotein yapıda parazit ve mutasyona uğrayabilir. Doğru seçenek A seçeneği. Omurgalı hayvanlarda hangisi görülmez? Bilateral simetri var. Akciğer solunumu yapar. Metamorfoz geçiren yapımız vardır sevgili kurbağalar. İskelet vardır ama açık dolaşım sadece omurgasızlarda bulunur. Doğru seçenek C. Kuş ve sürüngenlerde hangisi ortaktır? Akciğer solunumu yaparlar, iç döllenme yaparlar. Sürüngen soğukkanlı, kuş sıcakkanlıdır. Doğru seçenek C seçeneği. Metabolik faaliyet sonucu oluşan amonyağın X ve Y canlılarında vücuttan uzaklaştırması için gerçekleşen durumlar verilmiştir. Boşaltım maddem üre ve ürik asitse buna göre üre boşaltım maddesi memelilerdedir. Yavrusunu bu canlı sütle besleyebilir. Bu doğrudur. Y canlısının uzun kemiklerinde sarı kemik iliği kesinlikle dediği için bu ya kuştur ya da benim sevgili böceğimdir. Kesinlikle dediği için yanlıştır. X Y canlıları kuş ise akciğer solunumu yapabilen canlı grubudur. Doğru seçenek Ceyhan. Virüslerle ilgili hangisi yanlıştır? D N A ya da R N A'ları bir arada bulundurmazlar. Hücresel yapısı yoktur. Enzim sistemi olmadığı için zorunlu parazittir. Konak hücreye özgüdür ve A T P sentezi yapamazlar. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Balıklar grubunda yer alan canlılarda hangisi görülmez? Suda çözülmüş oksijenden faydalanır. Azotu amonyak şeklinde vücuttan atar. Vücut sıcaklığı çevre sıcaklığına göre değişmemesi demiş. Değişir. Dış döllenme dış gelişme yapar. Vücut pulla kaplıdır. Doğru seçenek C seçeneği. Virüslerde hangisi bulunur? Hücre zarı yoktur, sitoplazma yoktur, sadece nükleik asit vardır. Doğru seçenek B seçeneği. Omurgalı canlılarda görülen hangileri memeli olduğunu kanıtlar? İç iskelet bir kanıt değildir, kapalı dolaşım değildir, süt bezi, kaslı diyafram kesinlikle kanıtlayacaktır. Doğru seçenek D seçeneğidir.